Biraz uzaklaşmışlar şeyden. Orada kalıyorlardı. Ee, acaba acıktılar mı geldiler bilmiyorum. Bir tanesi de biraz arkada geliyor. Dur. Yazık ya, sütü de yok. Yine de yatıyor oraya. Yani bu ben video çekiyorum. Dur tamam dur. Geliyor. Şimdi ufaklığa bakacağım. Şöyle görüntü var mı diye bakıyorum da. Bismillah. İşte. Bilmezler ki anasının sütünün olmadığını. Tabii diye gidiyor. İşte biri daha geliyor. Nereden geliyorsa. Gel. Seni, seni bana hemen havla gel. Gel. Bir de beni yaralasaydın. Oraya gideyim de. Galiba acıkmışlar. Ee, biraz bu tarafa gelmişler. Gel. Yakla, şunu almak isterdim de yanıma. Şey, yaklaşmaz bana. Bu en şeyle, şeylere, inatları. Allah'ım ne olur. Ne olur. Ne olur. Buldum. Vallahi buldum. Gucci'yi de buldum. Vallahi buldum. Dün Facebook'ta paylaşmadıydım üzülmeyin diye. Vallahi buldum. Gucci'yi de buldum. <laughs> Allah'ına kurban olurum. Küçük. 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 Allah'ına kurban olurum. Küçük. Küçük. Neredesin? Arada bir şey yok. Gel buraya gel gel. <laughs> Kardeşinden destek alıp şey diyor. Gel. Dün nereden aradım, nereden aradım, nereden aradım? Yok. Yer yarıldı. Yerin içine girdi sanki. Gel. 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 Ne oldun? Eşek eşek küçük.
Ee, oraya mamayı dökseydim. Ee, bak geliyor ama yaramaz. Geliyor geliyor. Oraya mamayı dökseydim. Hani bak hala ekmeğe şey diyor. Gel anayı sıkıştırmayın gel. Hı. Gel. Seni öyle bana havlarsan öyle koşan işte. Sana kim diyor bana havla değil? Küçüğümü sıkıştırma uçuruk. Allah Allah. Bu da kardeş, bu da kardeş. Hani emin değilim de bu dağ başında ee, estağfurullah leylekler getirmedi. <laughs> Gel. Seni seni mecbur geleceğim. Çok üzüldüm dün yani buna. Yarım saatten fazla aradım. Gel, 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 gel. Bak, bak, bak. İnata bak, inata bak. Kime çekmiş ne bileyim. Gel. Ee, gel. Yazık ya. Karnın aç kızım. Gel bırak sıpayı ya. Gel. Gel. İnat.